Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni karakter gelmiş. dört biletimiz kalmış ama bir saat sonra yenilenecek arkadaşlar. Efsanevi Piper'de gelmiş. Kazı, kazıyı biriktiriyorum. dört biletimizle oynayalım hemen. Siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Ben Mandy'yi falan çıkarttım. Daha bir karakter çıkarttım. Amber'ı da gördünüz. Amber'ı da çıkarttım. Ya ben artık aldım. Zengin dostlar niye dişleri almıyorum? Okey, hadi okey. Ödül avı. O kazesi varmış. Kazıyı alsaydık çok iyi olur ödül avında. Beni çok güçlü aksesuarıyla e,
Come on, people, get a move on!
ben gidip maviye geleceğim.
What sugar love? Candy!
Bu ne işe yarıyor? Aksesuarı biraz daha mı yakınlaştırıyor? Adamlar da yavaş.
One taste is all it takes.
Bu olabilir. Sadece çok iyi. Almam lazım. Alacağım. Lan adam çok oynuyor. Oh, aldık ben de.
Next time, it'll be Chester.
altı yüz onlar yedi, aramızda bir fark var. Bir fark derken bir fark var.
Where's Chester when I need him? Try my special candy. <laughs>
<laughs> Hop. Hayır. Ya aksesuarı gönderiyorum ya. on sekiz.
Candy.
Ya tam vuracaktım. üç biletimiz var. Şu an dikkatli oynamamız lazım. üç bin kaldı. Savaşların gelmesine. Mekan Edition'ın bitmesine bir gün kaldı. Savaşların gelmesine üç gün kaldı. üç gün var. Hiperce var, Shelly var, Amber bizde, ben de.
Muy caliente.
Amber'ın da aksesuarı güçlü.
Lan geldi geldi, tam kazanıyordum.
And the burning continues.
Şöyle attım. Yapıyor. Yakıyor yakıyor. Ya. Bir biletimiz kaldı. Yine yenildik yenildik yenildik. Arkadaşlar yeni biletler geldiğinde video açacağım. Kasaya da daha çok var. Onu bir sonra açalım önce.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
İlk seviyeden kullanabiliriz.
Forgive my intrusion.
Atmayı durdur deyince
I mean no harm.
atmayı durdur deyince sona geliyor. Buralara geliyor. Şimdi kaç karakter kaldı? altmış bir karakterim var. Amber çıkartmıştım. Buna bakalım kaç karakter kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı. otuz altı karakter kalmış. otuz altı e, hemen arkasından göz tutan adam var. İçinde de onu kontrol eden adam var. Arkadaşlar. O geldi özel günden sonra. Bir, bir beş gün sonra herhalde. Dört gün sonra. Falan, e, altı gün, yedi günde olabilir. O ne? Ben bunu yenemem.
Mandy is my name.
Hayatta yenemem.
In my game.
Ben bunu hayatta yenemem. Yenebiliriz de. Oha. Ben öldürmüştüm. Uf. Canım azaldıkça artık. Gel gel. Hiper. Hiper mi? Hiper değil mi? Oo, Mendy'ymiş. Mendy'ye bak sen. Hop. Olmadı olmadı, öldük ya. Gel bakayım. Gel gel. Gel neden? Oğlum. Şaka. Şaka yaptım, canım sıfır. Canım sıfır. Canım sıfır. On bir. On sekiz bizde. Aramızda eee hayır. Çok güçlüdür. On dokuz var. Alperen.
Üç. Ya. Ver. Çok öne gidiyor Peter. Son bir biletim kaldı. Arkadaşlar. Bir de son kutu açtım ama son maç. İnşallah on sekiz falan yazar. yirmi, yirmi yazamaz da. yirmi on sekiz yazmış. Piperci alacağım bu sefer. Piperci'nin kostümünü de çıkarttım var. Bir anda Piperci'nin kostümünü çıkartırken Piperci sanıyorum. <laughs> Ama Piperci güçlü. Güçlü sayılır Piperci arkadaşlar. Piperci e, ne kadar güçlü? Yüzde yüzde doksan doksan güçlüdür arkadaşlar. Bence yüzde doksan ya da yüzde seksen arkadaşlar. Yüzde seksen de olabilir. Heh, bu aksesuar güçlü ama e, bin hasar falan verebiliyor. Aha şurada e, Mortis. Mortis'e kaç hasar verir? Aa gitti gitti gitti. Al, al, neydi?
I smell sunscreen. Bad choices.
Al, Naruto. Oğlum Naruto. Aa, orada, orada, orada.
Right in the floaties.
Öleceğim sandım. Edgar'a bak, Edgar'a. Hop, hop. Allah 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 Allah. Bak vurdum. Oh, oh, oh.
You win this.
Oh, yenildik, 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 yenildik. Adı Leka. Lan niye ad Naruto, Naruto, ad Leka. Lega. Ya son bilet de bitti ya. Adamlar güçlüler ama. Arkadaşlar. Ben kasayım dedim de. Arkadaşlar e, saat ikide video açarım derken kaç dakikamız var? Kaç dakika var? Kaç dakika var nerede? bir saat yirmi dokuz dakika var. Bir saat derken yani üçte açarım anca videoyu. üçte açabilirim. Kaç bakalım ne zaman gelecek? dört yüz yirmi, e, on dokuz saat sonra. Arkadaşlar videomuz burada bitti ve bay bay.